Arkadaşlar selamünaleyküm. Çok sevdiğim ve hayran olduğum bir video daha paylaşmak istedim. Şimdi çoğu kişi av tüfeği veya yivli tüfek için dürbün alıyorlar. Ben de bu bilinçsiz alıcılardan bir tanesiyim. Bir tane yeni dürbün aldım. FFP Vektör Optiğin. Vektör Optiğin gerçekten harika, güzel bir dürbün. Tek bir sıkıntısı 10-40-56 dürbün. Bu dürbün gerçekten hani Vektör Optiğin dürbünleri çok harika, çok güzel. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Benim yivli tüfeğim yok. Ben av tüfeği kullanıyorum. Av tüfeği kullandığım için de şöyle bir sıkıntısı var. Ben bilmeden aldım bunu. Bu bayağı büyük. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim. Hani karış olarak göstereyim size. Çünkü yanımda metre ya da ölçü aleti şeklinde bir şey yok ve tam 2 karış. Yani 2 karış nereden baksanız 22 santim bir karışım varsa yaklaşık yarım metre yani. Öyle söyleyeyim. Yani yaklaşık, tam net olarak söyleyemem. Bu FFP dürbün yakınlaştırdıkça artıkılı büyüyen, uzaklaştırdıkça artıkılı küçülen bir dürbün. Ama ben şöyle bir hata yaptım. Bu normalde yivli tüfekler için kullanılan bir dürbün. Çünkü nedeni şöyle anlatayım. Bu 10-40-56 yani 10x bir dürbünle başlıyor. Başlangıcı 10x. Sonra 40'a kadar ilerliyor. Kafa çapı da 56 milimetre. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu dürbün yivli tüfekler için üretilmiş bir dürbün bence. Çünkü bu başlangıcı ben bunu alırken sorduğumda bana şöyle dediler. Dediler ki işte 10 metre. İlk başlangıcı 10 metre dediler. İlk başlangıcına 10 metre dediler. Fakat aslında bu 10 metre değil de 10x olarak düşünün bunu. Bunu 10x olarak düşünün. Çünkü şöyle söyleyeyim size. 10x'te yaklaşık 100 metre bir mesafe demek gibi geliyor bana. Yani tam emin değilim ama çok usta da değilim bu işte. Yaklaşık 10x gibi düşünün. Bu 10x yaklaşık 100 metre gibi bir şeyi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve ben şu anda hiç yakınlaştırmadan 300 metreyi, 400 metreyi falan görebiliyorum. 500 metreyi falan görebiliyorum ve tamamen yakınlaştırdığımda yaklaşık 3 kilometre, 5 kilometrelik bir mesafeyi görebiliyorum. Yani Şöyle en azından bir görsel olarak bir şey göstermeye çalışayım. Hani görünür mü bilmiyorum ama en tepede ışıklar var. Orası yaklaşık şu anda kuş bakışı en aşağı 3 kilometre ya da 5 kilometredir. Ve orayı dibimdeymiş gibi görebiliyorum şu anda. Ve bu yivli tüfekler için üretilmiş bir dürbün gibi geliyor bana. Çünkü av tüfekleri için çok gereksiz kaldı benim için, öyle söyleyeyim en azından. Çünkü bir avı 100 metreye atabiliyorsunuz en fazla. 100 metrede çok etkili bir mesafe mi tam emin değilim. Çünkü çok usta değilim bu işte. 12 kalibre olsa evet belki olabilir. Hani bir nebze şey yapabilir. Mermi buna etken. Hani çok zor gibi düşünüyorum ben. 100 metreden bir avı indirmek zor gibi geliyor bana av tüfeğiyle. Ama şöyle bir güzelliği var. Gerçekten bende mesela toplamda 9x bir dürbün vardı. Bu 40x bir dürbün. Toplamda 9x bir dürbün vardı ve 9x dürbünle ben nokta atışı yapabiliyordum şu anda. Ve bu gerçekten hani o da mesela şöyle bir sıkıntı vardı. O FFP değildi. Ve yakınlaştırdığımda ya da uzaklaştırdığımda farklı farklı atışlar yapıyordum. Hani yakınlaştırdığım şekilde ayar yaptığımda, sıfırladığımda, uzaklaştırdığımda vuramıyordum aynı hedefi ve kayıyordu tamamen. Ama bunlarda öyle bir sıkıntı olmadığını söylediler. Yani bunlarda yakınlaştırsanız da uzaklaştırsanız da hangi ayarda yaparsanız yapın hedefi vurabileceğinizi söylediler istediğiniz yerde. Ben şunu söyleyeceğim. Bu gerçekten Vektör Optik'in dürbünleri evet biraz pahalı ama harika bir dürbün. Bütün mekanizması, yapısı, yani şeyi hani biraz evet ağır. Gerçekten ağırlığı var. Hani bir de bunu şöyle düşünelim. Farz edin ki hani askerlerde her zaman söylerler 20 kilo bir çanta 50 kiloyu bulur falan diye. Hani bu gerçekten önemli bir husus. Bu avda kullanılabilecek bir tüfek değil. Yivli tüfek eğer kullanıyorsanız ancak kullanabileceğiniz bir tüfek. Bunu gerçekten ayar kısımları, dürbünün ayar kısımları gerçekten çok güzel. Şey yapmıyorsunuz hani sadece çevirerek üstünden yaptığınız, söküp takıp içinde uğraşmayacağınız bir şey. Direkt ayar yapabileceğiniz bir seviyede ve netlik ayarı yan tarafında. Onunla da tepesinden ayarladıktan sonra tekrar uğraşmıyorsunuz. Yani direkt kafasından uğraşmak yerine, netleştirmek yerine yandan direkt netleştirebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey aslında.
Ama dediğim gibi gerçekten büyük bir dürbün. Yani bu iyi araştırın almak istediğinizde, alırken gerçekten güzel araştırın boyutunu, gramını. Şu özelliğin olmasına özen gösterin. Çünkü bu gerçekten çok güzel bir özellik. Çünkü hani biz tüfekle nişan aldığımızda bir elimizle atış yaparken hani diğer elimizle bunu netleştirebiliyoruz. Ama kafa kısmından netleştirmek çok zor. Yani bunu deneyen, tecrübe eden birisi olarak söylüyorum. Yani eğer ki bu dürbünle alakalı ya da bunlara benzer şeylerle alakalı bir soracağınız ya da danışacağınız bir şey olursa elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. <coughs> Ama gerçekten alınabilecek bir dürbün. Vektör Optiğin dürbünleri bin bir türlü testten geçip alınıyor. Bayağı hoş yani, benim çok hoşuma gitti. Hani hatta o kadar hoşuma gitti ki yivli tüfek bile alabilirim yani <laughs> bu saatten sonra. Öyle bile düşünüyorum gerçekten. Arkadaşlar yani bunun için söyleyebileceğim bu kadar sadece şu anda. Ama hani istediğiniz, sormak istediğiniz, yardımcı olabileceğim bir şey varsa tekrar yardımcı olmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Elimizden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olur. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin.
2 olan bir üst tura çıkacak.